H D P örneğin İstanbul'da, örneğin Ankara'da, belki Antalya'da, Mersin'de, Adana'da kendi adayını çıkaracak mı diye tartışma başladı. E, bu tartışma sizin içinizde nasıl sürüyor? E, hem Yeşil Sol olarak hem de ayrıca kişisel olarak e, bu partinin e, grup başkan vekili olarak sizin yaklaşım, yaklaşımınızı sorayım.
Ya şöyle, bu soru geçen hafta da sorulmuştu.
Hı hı.
Epeyce tartışıldı. Halk T V'de katıldığım bir programda söylemiştim. Ya e, biz sonuçta iddiası olan bir partiyiz. Ve bu hani e, genel seçimlerde e, yaşadığımız oy kaybı ki büyütüldüğü kadar değil. Hani kaybettik. Doğru, bir başarısızlık var ama bir yenilgi yok. Hani biz neticede e, hani altmış bir vekille e, girdik ve hani tipi de sayarsak altmış beş olarak e, çıkıyor. E, bundan sonrasını e, tabii ki tartışıyoruz, değerlendiriyoruz. E, bu konuda bir karar var mı derseniz, hani bir aldığımız bir karar yok, zaten çok erken. Hani nerede aday çıkaracağız, nerede çıkarmayacağız, ama siyasetin doğasında ve temel yaklaşımında şu vardır. Partiler e, siyasi faaliyet yürütürler ve bunu nasıl yürütürler? En önemli e, duraklarından biri, uğrak noktalarından biri seçimlerdir. Yani neticede hani şunu deriz ya, bizim yargılanma yerimiz tırnak içinde ya da hani hesap vereceğimiz, hesap sorulacak yer sandıktır. Biz bunu sadece böyle de görmüyoruz. Bunu toplumsal mücadele alanlarında da bunu görüyoruz. Hani sadece seçim değildir bizim mücadele alanımız. Hani e, toplumsal dinamiklerle, halkla yaptığımız toplantılarda da hesap sorulur, hesap verilir, öz eleştiri yapılır, eleştiri yapılır ama hani seçim de önemli bir yerde duruyor. E şimdi biz parti olarak e, şu anda o dediğim süreci yaşıyoruz. Yerel seçim tartışmasına henüz girmedik ama doğasında ve gayet tabii olarak e, biz Türkiye'de her yerde seçime gireriz. Yani yerel seçimlerde adaylarımızı koyarız belediye meclis üyeliklerine de, belediye başkanlıklarına da. Geçen seçimde iki bin on sekizde aldığımız karar, hani bu bundan sonra sürekli bu kararı alacağız, bu temel bir karardır şeklinde bir karar değildi. O stratejik bir hamleydi. Hani biz büyük şehirlerde iktidara kaybettireceğiz. E, ne yapacağız? Yerel yönetimlerde e, daha demokratik yönetimlerin, e, daha yerinden yönetimin, halkı dinleyen, halkla birlikte hareket eden, halkın sorunlarına çözüm bulan bu e, merkeziyetçi yaklaşımı, bu e, faşizan yaklaşımı öt-, e, geriletmek amacıyla e, bu tutumu almıştık. Ama o tutum o gün içindi, yani o seçimler içinde. Bundan sonra iki bin yirmi dört seçimlerinde, yerel seçimlerde hani şu anki hani, e, temel kabul ve partilerin çalışma yöntemi olarak, yani biz İstanbul'da milyonlarca oy alıyoruz. Hani niye aday çıkarmayalım? Ee, İlçelerde de çok güçlü olduğumuz ilçeler var. E, işte Ankara'da e, ya da İzmir'de ya da Adana'da ya da Mersin'de e, ya da ne bileyim Muğla'da, Aydın'da, e, siz söyleyin Konya'da, herhangi bir ilde, yani hani Kürtlerin yoğun yaşadığı Kürt illerinde değil, diğer iller için söylüyorum. Ee, hani çıkarmamamız için şu anda öyle bir tartışma yok. Hani öyle bir kararımız da yok çıkarmayacağız diye. Çıkarmak karar gerektirmez, çıkarmamak karar gerektirir. Yani biz normali çıkarmaktır tabii ki. E, bu soru sorulunca hatta şöyle hissetmiştim. Yani neden çıkarmayalım ki? Hani biz partiyiz ve e, seçimlerde, yerel seçimleri de çok önemsiyoruz. E, illa birilerine oy vermek zorunda mıyız? Tırnak içinde söylüyorum. Hani başka bir partiye. Yani bizim gücümüz var. Biz de herkes gibi bu gücümüzle seçimlere girip iddiamızı ortaya koyarız.
Peki bu karar e, alınma aşaması geldiğinde biraz adaylara da bakıp mı olur sizce? Yoksa e, bir bütün mü olur? Yani mesela İstanbul için ayrı, Ankara için ayrı, Antalya için ayrı bir karar gibi bir şey olabilir mi? Yoksa topyekün mü olur yine geçen seçimde olduğu gibi?
Yani şöyle söyleyeyim, bu son söylediğimi tekrar ederek ona geleyim.
Hı hı.
Yani demek istediğim yanlış anlaşılsın istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü bazen tartışmaların ucunu alamıyoruz. Yani çıkarmama kararımız yok. Zaten karar çıkarmama durumunda gerekir. Çıkarmak için doğal bir süreçtir. Her yerde tartışırız, adayımızı çıkarırız. Yani şu anda o süreçteyiz. Hani böyle bir tartışmamız da yok şu an için ve böyle bir karar yok kesinlikle, onu söyleyeyim. İkincisi e, yani o, o gün geldiğinde konuşacağız tabii ki. Hani adaylara göre mi, merkezi e, A partisinin B partisinin merkezi tutumuna göre mi belirleriz? E, aramızda nasıl bir diyalog olur, nasıl bir tartışma olur, e, bize e, yaklaşım nasıl olur, hani talep nasıl bir formatta gelir? E, diyelim herhangi bir ilde bizim güçlü olduğumuz bir e, ilin ya da bir ilçenin hani yönetimi nasıl belirlenir? Bütün bunlar tabii ki tartışılır, değerlendirilir. Ama bu kesinlikle e, sadece parti merkezinin, bir kurulun ya da P M ve M Y K'nın alacağı bir karar olmaktan ziyade e, yerelle de mutlaka tartışıp yerel örgütlerimizle, dinamiklerimizle, e, Türkiye'deki hani ittifakımızla, ittifakımızın genişlemesi için büyük bir çabamız da var. Hem mücadele ortaklığı hem yerel seçimler için. Umarım daha da büyük bir ve inanıyorum buna güçle devam edeceğiz. O güne göre karar vereceğiz ama hani iki bin on sekizde genel bir karar vermiştik. Birçok merkezde geriletme, ama ona bakarsanız hani Bazı yerlerde de biz kaybettik yani Akdeniz'de mesela. Hani e, almamız gereken bir yerde e, kaybettik. E, ne bileyim Iğdır'da yani o günkü karara rağmen e, İYİ Parti bize karşı aday çıkardı diyelim. Buna benzer e, birçok örnek de var. Yani biz e, böyle e, tanımadan Yeşil Sol'u e, yapılan değerlendirmelere karşı her zaman olduğu gibi tutumumuzu ortaya koyarız tabii ki.
Peki son olarak şeyi de sormak istiyorum. Bir de sizin kesinlikle aday çıkaracağınızı, hani daha doğrusu bunun için karar almaya bile gerek olmayan yerler var. İşte Diyarbakır, Mardin gibi birçok yere.
Tabii ki. Yok, hiçbiri için karar almaya gerek yok.
Tabii ama güçlü olduğunuz.
Bakın o çok önemli bir şey.
Hı hı.
Yani İstanbul'da aday çıkarmamız için özel bir karara gerek yok.
Evet.
O zaten doğalı.
Hı hı.
Çıkarmayacaksak karar almamız lazım.
Evet. Peki şimdi bir de çok güçlü olduğunuz, her seçim döneminde kazandığınız ve e, iki dönemdir de kayyum atanan yerler var. E, bu defa nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsunuz? Çünkü e, her seçimden sonra kayyum atanıyor belediyelere. E, bunun için ne yapılmalı sizce? Sadece siz mi itiraz etmelisiniz buna? Ya da ya biz çıkaracağız ama kesin de kazanacağız ama yine başımıza aynı şey gelebilir diye düşünüyor musunuz?
Yani bir kere kayyum atanmış olması e, kesinlikle bizim oralarda daha güçlü bir şekilde çalışmamızı ve oylarımızı yükseltme gerekçemizdir. Yani bu e, gaspa, e, bu hoyratlığa, bu nasıl ifade edeyim, emin olun Kürtlerin oy hakkının bile tanınmadığı bir yaklaşımı çok daha güçlü yanıt vereceğiz. Yani bundan hiçbir kuşkusu olmasın kimsenin. Yani yüzde yetmiş ise onu yüzde seksene çıkaracağız. altmış ise yetmiş beşe diyelim, mealen söylüyorum. Ee, ve yine kayyım atanabilir duygusuyla hareket etmeyeceğiz. Yani biz kazanalım, onlar çıkıp biz gaspçıyız, hani biz e, el koyduk iradenize desinler. Çünkü e, Türkiye'de şöyle bir yaklaşım var. E, maalesef muhalefette de bazen oluyor. Kürtler sadece seçmen olarak görülüyor ya. Yani Kürt eşittir seçmen ve seçim döneminde hatırlanıyor. Mesela bu çok e, tırnak içinde haysiyet kırıcı bir şey. Kürtlerin haysiyetine kastediliyor. Kayyım bunun çok üst bir aşaması. Seçmen olarak bile kabul edilmiyor. Bilmem ifade edebildim mi? Yani kayyım politikası o onur kırıcı, haysiyet kırıcı yaklaşımın zirvesi diyebilirim. Ve buna sadece Yeşil Sol'un karşı çıkması da büyük bir utanç Türkiye açısından. Çok büyük bir talihsizlik, demokratik kültürde ne kadar geri olunduğunun bir ispatı. Bu da bir ölçüdür aslında.